Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Bugün sizlerle beraber Avrupa üç N Fatih Ligi'nde bir maç nasıl gidiyor bunu göreceğiz ve inanılmaz taktiksel oynadık. Attığım her adımı anlattım arkadaşlar. Umarım bilgilenirsiniz. Umarım birazcık da olsa keyif alırsınız. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri tüm yaparsanız çok mutlu olurum. Nimo T V'de canlı yayınlara başlıyorum çok yakın bir zamanda. Yayın açtığım zaman haberdar olmak için beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram, Discord ve Nimo T V canlı yayın kanalımın linkleri açıklamada mevcut. Desteklerinizi esirgemeyin.
Önümde.
Adam mı önünde?
Nerede?
Adam mı?
Hı hı.
Bot kanka bu.
Botmuş botmuş tamam.
Ben onu diyordum değil mi? Okey.
Buradan da bot geliyor.
Buna da geliyorum, M yedi alayım. Bir tane daha M yedi var beyler ölütte. Şunu vuralım. Sonra tepedeki adamları oynayalım. Şu botu vurayım, geliyorum hemen. O tepedekileri çıkalım.
Burada abi.
Tokilerde iki veya üç kişiler.
Nereye gitti?
Ben iki net gördüm mü da üçüncülerden emin değilim, bilmiyorum. Bot. Oynayın bakayım arkamdan. Geçelim o çocuklara doğru yavaştan. Allah bilir nerede pusuyorlar ya. Çok dikkat edin beyler. Gel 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 gel. Alanda da güzel yerdeyiz. Gördüm. Mavi. Mavi çatı. E S body'si var işaretimde. Raşla raşla çıkın hep beraber. M dördü var. Eğim koydum, koş sen. Çıkamaz çıkamaz. Okey tamam, sorun yok. Dikkatli olun ya. Ben soldan Tokyo'ya çıkarsam alırım onları. Ay hayır hayır hayır. Tamam, açısı yok bana. Beni vuramıyor.
Şey mavi ev hala duruyor.
Toki'de var. Toki'de de bir var. İki mavide.
Dur dur çıkmayın. Ha. Gelin şu mavi evi düşürelim.
Bir değil orada. İki, ma iki kişi var orada.
Üç bunlar o zaman.
Dur bakayım şuradan.
Kalabalık
Aynen öyle. Üç
Dur.
bunlar.
bunlar, üç bunlar.
Şuradan bir göster.
Biri Toki'de, iki mavide.
Ha, dur bakayım şöyle bir bomba tutar mı lan?
Acele etmeyelim bence ya.
Herhangi bir yerden bina kalırsak oynarız bu arada. Dur bakayım. Çalacağım.
Yok.
Benim açım güzel şu an, yaptıkları hareketleri görürüm. Onlar beni göremez de. Hiçbiri göstermiyor ya.
Çatıda mı acaba hala mavi ya?
Abi şu an avantajsız yere geçtik ya.
Şu an çatıda gözükmüyor. Birazcık avantajsız yere geçtik de.
Çatıda
Açık verirlerse hata bekleyelim ya. Hata yaparlarsa alırız bunları.
kötü yerdeyiz abi şu an.
Önümde bir yerde. Şu.
Smoke yolu yaptı. Toki'ye iki kişi. İkisi de Toki'ye geçti. Hepsi Toki'de.
Hepsi mi Tokyo orada?
Hepsi, hepsi, hepsi Toki'de.
Emin miyiz bak ona göre maviye cover alacağım.
Emin, eminim kankam, eminim. Hepsi Toki'de. Nako oyna. Oyna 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 oyna. Hep beraber oynayın.
Oo kavra gel.
Hadi be Sibozin, düşmesene.
Şey çok iyi. Kit var mı kanka?
Sorun yok. Kaldırın birbirinize.
A- adam geldi arkamızdan.
Bunlar bunlar sağlam Doğu, senin listende de ekle.
Benim listemde eklemiydi.
Enemies ahead!
Bot bot.
Tamam tamam, aldım onu.
İyi ki vurdular ya.
Oy.
Burada bir geçeyim var.
Beyler sıkışmayın burada, sıkışmayın. Bomba yemeyelim. üç nak olmayalım bir anda. Eyvallah eyvallah kanki. Batu geleceğim senin tarafından. Nakalın oynayalım beyler. Ne kaldırırsanız gireriz. Çok iyi. Oyna. Oyna
Oynayalım mı?
Baygın.
oyna oyna oyna. Hep beraber oynayın.
Doğu arkadan bot geldi galiba.
Ay bota ya. Bakacağım.
Onu vur gel oyna.
Support attım. Nakladım bir daha, gir artık. Gir en üste kadar çık. Batu o bombaya da düşürsen biter burası. Geldim geldim geldim. Ne yapıyorsun lan? Çocuk gözükmediğini falan sandı herhalde. Neyse, elinize sağlık beyler.
Bu.
Alacağım alacağım, drop'u alacağım.
Yelek hazırım.
Yeleği alayım.
Oy verdi Groza'yı be. M yedi bıraktım bu arada.
Tamam. Bin seri.
Kamuflaj görevim de mi ne vardı, onu da alayım da. Oynuyorum Tokyo'ya, bir Tokyo'ya gireriz ya. Okul Tokyo bir gezer gireriz oralara. O ne? Çocuk bozukayla birini öldürdü. Sinek olup bozuku attı galiba. Sinek modu da ne kadar garip arkadaşlar ya.
Tokyo olabilir kanka istiyorsan bak oraya.
Bilmiyorum. Gerçekten hiç hoşuma gitmedi yani. Böyle gereksiz bir şey olmuş.
Bak sağlam değil ya.
Hiçbir fark yok normal aradan. Bir sinek olayı var. O da çok da bir işe yaramıyor zaten.
Kasıyor abi bayağı kasıyor.
Jiroskopu kapatacakmış da kasıyor mu?
Tokyo dolu o zaman.
Büyük bir.
Uf, okul dolu.
Dolu
Hayır. School kulübe.
dolu dolu
Watch out!
Burada dolu.
dolu dolu dolu.
Tokyo da dolu.
Girdim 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 buraya girdim. Size gelin. Gel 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 gel. Hemen girelim alalım burayı. İkiler çatımda. Araç da geldi, duydum.
Arkadan araç geldi.
Duydum duydum.
Acele etmeyelim.
Şuradaki Toki'de de.
Ben bir smoke patlattım çatıya.
Önümüzdeki Toki'ye de araç girdi Doğu.
Biliyorum biliyorum, duydum. Okey.
İstersen bir nak verip yavaş yavaş mı oynayalım?
Gir ya.
Gelin arkamdan. Boş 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 boş. Çatıda kalma, nak yersen finishlersin.
Dön geri dön geri içeri dön.
Çatıda kalma, çatıda kalma, içeri gir, içeri gir.
Bomba geldi.
Ya şu McLaren yanında adam vardı, onlar
Sanmıyorum.
Çekemeyiz onu.
ne yaptılar ya?
Yok yok, bindiğin gibi şey.
Gördüm.
Aklımda duruyor.
Nak. İkiler orada o çocuklar. Bunları çıkasım var da okul salmaz beni ya. Okul salsa ben gidip bunları bitiririm de.
Sana peki son arkamız.
Ha yatıyor burada Doğu, gel.
Nerede? Nerede? Geliyorum geliyorum
Marked a
Salak
geliyorum geliyorum.
location.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
bunlar, çok salak.
Koşuyorum.
Location.
Bravo.
Bitirme bitirme bitirme.
Finishlemeyin, finishlemeyin Türkler, finishlemeyin.
Kankam niye bitiriyorsunuz adamı ya?
Şu an
Oğlum finishlemeyin lan.
Doğu.
Biden hiç baktım.
Sorun değil.
Marked a location.
Vurayım mı abi?
Bombalıyorum, bombalıyorum. Hayır.
Tamam.
Tamam.
Şeyde arkaya geçti.
Gitti ya. Merdivene geçti.
Vurmayın abi diyor ya.
Abi.
Ay abini.
Doğukan abi.
Doğukan abin kurban olsun sana kankim ama ban yeriz ya.
Kanka konuş.
Tümüm de açık değil ki, konuşuyorum da şimdi yukarıdaki gelip vuracak.
Vuruyor. Bu bir değil.
Kankam kusura bakmayın ya.
Tamam.
Gir arkandayım.
Temiz temiz.
Temiz temiz, boş burası, boş. Kimse yok.
Niye bayıldı bu?
Arkadaş farklı yerdedir. Uy, okul atıyor kulübe. Birazcık yedirdim o kadar.
Headshot. Bir düş yeter ya.
Okulun içi mi?
Marked a location.
Şuradan pikliyor.
Kulübe nak. Atla arabaya.
Bakayım mı? Atla.
Geldim geldim geldim. Ver bana, ver bana, ver bana. Bas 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 bas. Tamam Black support at, support at. Sen camı tara.
Full alabiliriz. Direkt kula basarız abi.
Yani camı tara, bize sıkmasın yeter. Gördüm, kulübeye geçiyor.
Alırsın kanka, arkandayım. Gir gir gir.
Gelsene kardeş.
Soldan gir.
Burada burada.
Okey gördüm.
Burada bak. Solunda
Bay bay.
Gir kankam. Gir gir.
Kardeşim yazık da bunlar da niye takım değiller ya?
Türk mü bunlar?
Türk Türk o tavayı bırak elinden kardeş.
Ha, Türk mü?
Türk tavalamak yasak. Arabik olsa eyvallah ama yapmayın böyle şeyler.
Yok yok.
Aman.
Baktım o yüzden.
Buggy gidiyor. İki tane buggy gidiyor önümüzde.
Enemies ahead.
McLaren geliyor kanka.
McLaren mı geliyor?
Gelmiyor mu lan o? Gelmiyormuş.
Önümüze buggy var, durdu.
Duruyor.
Ne yapıyor? Nakladım birini. Biri düştü.
Köprü iki body yedi. iki body yedi köprü.
Arka nereden sıktı?
Burada biri daha olması lazım. Ben iki tane buggy gördüm diyecektim.
O A yedi bir şeyde.
Tepeye kadar gitmiş o buggy. Neydi?
Canı çok az olanın.
Oynuyorum köprüye. Gelsenize beyler. Köprüyü alalım, diğerine döneriz ya.
Bu arada cidden McLaren geliyormuş. Yanlış görmemiş miyim?
Yanlış görmemişsin ama gelin. Beni tek bırakmayın. Suya mı koşuyor?
Çıkartırız abi, sıkıntı yok.
Suya koşuyor.
Atladıysa smoke'larız.
Aynen. Smoklar mıyız? Ya Egoist Pati izleyip gelip burada e-sporcu kesilme ama lütfen ya.
Suya mı atladı?
Ya bırak abi.
Bekle iz- izle izle bak taktik.
Heh, Egoist Pati e-spor taktiği geliyor.
Aa kanka suda. Çıktı çıktı suda.
At bakayım. Adam çıktı çıktı. Adam çıktı, daha smoklarını harcama boşuna.
Oğlum çekin lan üstüne diyor.
Adam öldü öldü, daha harcama smoklarını boşuna.
Kanka şey kaldı.
Ne?
Ee, o çok kaçmış olabilir.
Tepedeki buggy'li mi?
Çok vurduk ama.
Buggy'si patlaktı.
Buggy'yi bıraktı. Buggy'nin tekerlerini aldık ama yürüyerek kaçmış olabilir.
Olabilir. Çocuk bilmiyorum.
Enemies ahead! Watch out!
Adam mı var? Geliyorum.
Enemies ahead!
Beyler.
Tamam.
H S body'si var. H S body'si var.
Kanka şeyi yok. Tekeri yok.
Bir şey olmaz ya. Kayada kankim. Bak şu işaretimdeki kayada önümüzde.
Marked a location.
Mal mal tam mal.
Baygın. Aga be. Arkadaşını bırakmamak için ta tepeden buraya patlak buggy ile gelmiş.
Araba geliyor tepeden, tepeden araba.
Watch out!
Nerede? Kovala Batu, onu da alalım.
Oğlum hepsini vurdum lan. Kaçıyor. Adamlar nereye gitti?
Yoklar yoklar. Kayboldu. Burada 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 burada.
Geldim.
Hangarın çatısında bombalayacağım.
Burada hep pusu yiyoruz ya.
Harbi burada niye herkes pusuyor ya?
Selamun aleyküm.
Vurdum biraz.
Ben bombalıyorum.
Nerede kafalayacağım, nerede?
Çatısında da hangarın.
Konuşuyor bu ama yok.
Tam ortasında şu an, sağ tarafında. Soldan atıyor. Ortanın biraz solu.
Vuruyoruz mu?
Bekle ya. Çıkıyorum üstüne vuracağım şimdi şeyin üstünden
Bomba
Molotof attım inşallah
kulübenin.
attım size.
yanmaz.
Öldü öldü, tamamdır. Mami iyi bak kanki kendine.
Bomba var, girme, bomba var.
Bomba tepeye atmadım mı? Attım kanka gel.
Aldım kanki yedi altmış lira.
Bu mu drop'tu, ne yapıyor? Yok. Burası
Tepelere bak.
Marked a location.
Ya bak geliyorum.
Aha burada dolu beyler beyler.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Drop'talar. Tam evde kaldı.
Kaç kişi?
Burada.
Watch out!
Bir mi?
İkisi de orada.
İki. Okey. Geliyoruz.
Bir tane vurdum kafasına. Tam salak bak abi.
Korkutmayın ne adamlar. Ya salak malak demeyin oğlum.
Ay kurban olurum tipinize.
<laughs>
Hadi.
Marked a location.
Sabitler hadi.
Bu şeydeki okulun orada benim nakladığım, Toki'den nakladığım McLaren'daki çocuk vardı ya, bunlar onlar. Aga be, burada gelip yine bayıldılar bana. Aga be, Mehmet Mermer kırk.
Kanka elinize sağlık, hadi bay bay.
Kanki selamünaleyküm.
Araç.
Alana ölmeli.
Ölmezler ya.
Hayır.
Boş kanka.
Batu bak bak bak. <laughs> Oha, nasıl bayılmadı?
Görmedim ha.
Çocuk nasıl yılanlamış ve nasıl ezilmedi hala aklım orada.
Vallahi görmedim. Ben hala görmedim. Sen bak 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 dediğine rağmen yine görmedim.
Ben arabadan indim, ona rağmen göremedim yani, sen düşün.
Yeter lan, uykum geldi, daha gez gez. Bu ne?
Harbiden.
Aa kanka alan dışı koşuyor.
A, biri alanı öldü. Ne?
Alan dışı önünde.
Marked a location.
Yazık lan.
Aga be. Elinize sağlık beyler. yirmi bir kill mi? Arkadaşlar şöyle şu maçın altına alırım bir beğeninizi, bir aboneliğinizi. Hatta abone olduktan sonra bildirimleri de açarsanız mutlu olurum. on dört puan vardı bu arada, gayet güzel. Sıralama çok kasamıyorum, çok oynamıyorum. Sıra bire, üçe, beşe öyle bir hedefim yok. Sadece zevkini çıkarıp oyun oynuyorum. Bu yüzden sıralamam biraz düşük. ellilerdeyim şu an. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yeah.